Bakan Yerlikaya da çalışmaları yerinde takip edecek. Hala tarama çalışmaları yapılıyor ekipler tarafından. Kırsal alanlar özellikle o noktalara da ulaşılmaya çalışılıyor. Buyurun Sayın Bektaş.
Şimdi biraz önce söylediğimiz gibi bu büyük Maraş deprem çiftinin, yani 7.8 ve 7.5'lik deprem çiftinin yer altına gönderdiği enerjinin etkinliği devam edecek. En az, en az bir yıl daha devam edecek. Bu bağlamda Maraş merkez olmak üzere 200 kilometre çapında olan bölgelerde 6 büyüklüğündeki deprem bekleme, 6-6,5 yüzde deprem bekleme olasıdır. Dolayısıyla biz büyük depremin gerilme alanları olan Malatya çevresinde bu depremi beklediğimize göre aynı şekilde Adana Ovası'nda da böyle bir deprem bekleme olasıdır. Yani 200 kilometre çapına giren bölgede bu tür 6 büyüklüğünde veya orta büyüklükteki depremler olasıdır diyebilirim. Sadece Malatya değil, Malatya ve çevresi, hatta diyelim Adana, güneydeki Adana Ovası da aynı tehlikeyi yaşıyor. Yani özetle Maraş depreminin etkinliği hala sürüyor, yer altında sürüyor. Yer altındaki gerilmeler zaman içinde yer üstüne doğru transfer oluyor ve aktif faylar, gerilme altındaki faylar enerjisini boşaltıyor. Ama bu ne zaman, hangi büyüklükte, nerede olacağı konusunda bir şey söyleyemiyoruz. Fakat Maraş merkezli 200 kilometre karelik alan hala deprem tehlikesi altındadır söyleyebilirim.
Bu tehlikeyle ilgili olası bir boyut ya da depremin, beklenen depremin büyüklüğüne ilişkin söyleyebileceğiniz şeyler var mı?
Söylediğim gibi yani 7'den küçük orta büyüklükteki depremler bu 200 kilometre çaplı alan içerisinde doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde yaşanabilir.
7'den küçük deyince 6,5 de olabilir, 5,5 de olabilir. O yüzden biraz daha kapsamlı.
Tabii yani 7'den küçük deyince 5 de olabilir, 4 de 6 da, ama maksimum 6 büyüklüğündeki bu tür yıkıcı, ben yıkıcı depremlerden bahsediyorum.
Çok ucu açık. Tamam.
Yani 6 büyüklüğündeki deprem yıkıcı bir depremdir. Yoksa 4-5 büyüklüğündeki depremler her yerde her zaman olabiliyor. Yani bunlar gayet doğal. Bizim bahsettiğimiz bu 200 kilometre çapındaki alanda bahse değer, zarar verici, yıkıcı olan deprem 6 büyüklüğündeki depremdir. Bu deprem Adana Ovası dahil, işte kuzeyde Malatya, güneyde Adana Ovası, bunu zaten biz gündeme getirmiştik. Niçin bunu söylüyoruz? Çünkü Adana çevresinde de Adana Ovası'na uzanan faylarda da gerilmeler artmıştır. Artçı depremler 4-5 büyüklüğünde depremler artmıştır. Bu bakımdan bunu söylüyoruz. Yani bu bilimsel bir altlığı var. O nedenle diyorum ki Malatya Ovası ne kadar risk altındaysa Adana Ovası da aynı şekilde risk altındadır. Maraş depreminin etkisi nedeniyle.
Şimdi bu depremden sonra 5,9 büyüklüğündeki depremden sonra 1,5 saat içinde 35 artçı deprem meydana gelmiş. Tabii bu depremlerin en büyüğü 3 şiddetinde. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Bu ne demek?
Bunlar gayet doğal. Şimdi 5.9 veya kimine göre 6 büyüklüğündeki depremden sonra artçılar zaman içerisinde artçıların büyüklüğü küçülecek. 5.9, 5, 4, 3 gidecek ve sıklığı da azalacak. Yani bir gün değil, iki gün, üç gün, bir hafta sonra yavaş yavaş enerji boşalacak. Enerji birden boşalmıyor. Enerji yavaş yavaş boşaldığı için 3 büyüklüğünde depremi görmek mümkün ama 4 büyüklüğünde deprem de yaşayabiliriz. Bu depremler birkaç gün sürecek. Artçı depremler sürecek. Ama bu artçı depremler özellikle 4 büyüklüğünde, 4,5 büyüklüğünde artçı deprem yaşarsak, Sayın Valinin de belirttiği gibi zarar görmüş binalar daha da fazla zarar görebilir. Ve şu anda zararın veya tahribatın veya can kaybının tam kesin sonucu belli değil. O bakımdan inşallah can kaybı olmamıştır. Ancak tahribatın tam bilançosu ortaya çıkmış değil. Zarar görmüş şu depremden, 5.9'luk depremden zarar görmüş binalar artçı depremlerden, 4-4,5 büyüklüğündeki artçı depremlerden zarar görebilir.
Bu önemli. Çünkü şunu da konuşmuştuk 6 Şubat depremlerinin ardından. Uzmanlar sizler de hep ifade etmiştiniz. Artçı depremler ki bahsettiğimiz depremlerin boyutu da 6 Şubat'ta çok çok daha büyük olduğu için işte 5-6 büyüklüğündeki artçı depremler bir yıl boyunca bölgede devam edebilir şeklinde ifadeler olmuştu 6 Şubat'tan sonra. Şu an yaşadığımız depremin 6 Şubat'ın devamı artçısı yani o anlamda olma ihtimali var mı yoksa bu müstakil bir deprem mi?
Evet.
Yani ayrı bir deprem mi?
Hayır, bu yani biraz önce söylediğim gibi bu ki bir depremin artçıları bir yıl değil, birkaç yıl sürer. Bakın 2010 şeydeki İzmit depremi, 1999 İzmit depreminden sonra olan Düzce depremleri tamamen artçı depremdir. Yani biraz önce söyledim. Yer altına inen enerji, büyük deprem enerjisi öyle bir yılda, iki yılda etkinliğini kaybetmez. En az bir 5-6 yıl sürer bu depremin etkinliği. Yani biz 2023'te yaşadıysak en az 3-5 yıl bu depremin etkinliği sürer. Ya daha doğrusu yer altındaki enerji yayılımı sürer. Çünkü bu çok yavaş ilerliyor. Yer altında çok yavaş ilerliyor. Niye yavaş ilerliyor yer altında enerji? Çünkü yoğunluğu az. Yer altının akıcılığı var, yoğunluğu az. Halbuki üstte, yani yeryüzünde rigid ortamda yoğunluk fazla olduğu için deprem enerjisi çok hızlı şekilde yayılıyor ve yıkıcı bir etkinliği oluyor. Biz buna viskoelastik stres transferi diyoruz. Yani yer altındaki enerjinin zaman içerisindeki çevreye yayılmasına viskoelastik stres transferi. Türkçesi şu: viskoelastik yarı akıcı. Stres transferi var olan enerjinin yayılması. Bu enerji de bir yıl değil. İki tane büyük depremin enerjisi en az 3-5 yıl sürer. Böyle bir yılda bu iş bitmez.
O zaman biz şu anda 6 Şubat'ın enerjisini, 6 Şubat'ın artçılarını mı görüyoruz tekrar bölgede?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Özellikle zaten 6 Şubat'tan itibaren Malatya çevresinde artçılar başlamıştı. Yani kümeler Maraş depreminden sonra kümelenme, artçı deprem kümelenmeleri birincisi Malatya çevresiydi, ikincisi Adana Ovası'ydı. O yüzden diyorum ki Malatya'nın başına gelen Adana'ya da gelebilir. Bu bilimsel bir veri, öngörü. Ama kesin bir şey olacak demek mümkün değil. Ben bugün artçı depremlerin olduğu yeri bilimsel olarak diyorum ki fayların gerilme artışı yaşadığı yerlerdir. Bu bilimsel bir veri. Peki artçılar nerede kümeleniyor? Maraş depreminden sonra iki yerde kümeleniyor. Biri Malatya Ovası, bunu da biz attığımız tweetlerde sürekli olarak belirttik. Ortadadır tweetler. Güneyde de Adana Ovası'nda da aynı şekilde artçılar kümelenmiştir. Bu iki yere biz zaten dikkat çekmiştik. Ha şimdi inşallah olmaz, yani Adana'da öyle bir deprem olmaz ama bilimsel veriler bunu öngörüyor. Bu kesin bir şey değildir. En doğru tahmin, deprem tahmini %60 doğruluğu geçmez. Ben bunu böyle söylüyorsam ille yarın deprem olacak demek anlamına gelmez. Bilimsel olarak biz diyoruz ki burada deprem olma olasılığı çevreye göre 200 kilometrelik alandaki çevreye göre en riskli bölge Malatya, Adana, İskenderun bölgeleri.
Aha. Peki Osman Bey, yani Sayın Bektaş, Adana'ya dikkat çektiniz ya, biraz da o bölgeyi konuşabilir miyiz acaba?
Buyurun.
Özellikle bu noktada beklenen deprem. Şimdi ister istemez Adana'dan izleyen vatandaşlarımız da var, diğer bölgelerden izleyen vatandaşlarımız da var. O tetikleme ihtimalinden ya da oradaki büyük deprem ihtimallerinden bahsettiniz. Biraz daha açar mısınız acaba?
Şimdi Adana'ya, yani bu 5.7'lik depremden sonra Adana'ya doğru inen faylar tartışma konusu. Birçok bilim insanı o fayların aktif olmadığını, kimi aktif olduğunu söylüyor. Ama ben şunu söylüyorum, diyorum ki ya fay aktif ise o fay üzerinde artçı depremler gelişiyorsa ki gelişiyor, Adana'ya inen Savrun fayı ve diğer faylar, Adana Ovası'na inen faylar üzerinde biz bugün artçı depremleri yaşıyorsak Adanalılar zaten bunu yaşadılar, korkuyorlar. Onlar da tedirginler. Tedirginliklerine de hak veriyorum. Aynı şekilde Malatya'da tedirginlik içindeydi, Adana'da tedirginlik içindeydi. Ama Adana civarındaki daha önce bir deprem oldu. Şimdi Adana çevresindeki deprem beklenen bir deprem olabilir. Niye olabilir? Çünkü Maraş civarındaki yayılan enerji sade Malatya'ya gitmedi ki, sade kuzeye gitmedi ki, güneye de indi, doğuya da indi, batıya da geçti. Ya biz bugün mesela batıda da depremleri görüyoruz, Malatya, Maraş'ın batısında. Dolayısıyla Adana'daki deprem beklentisi şaşırtıcı değil, benim ilk kez söylediğim bir şey de değil. Yani deprem bilimini dikkate alırsak Maraş depreminden sonra enerjinin yayıldığı dört bir tarafa yayılıyor. Kuzeye, güneye, doğuya, batıya. Bunlardan biri de Adana ve İskenderun Körfezi. Dolayısıyla Adana ve İskenderun bölgesi bu risk altında. Biraz önce söylediğim 200 kilometrelik çaptaki enerjinin dağılım alanıdır. Yani bu 7.8 ve 7.5'lik enerjinin dağılım alanı yaklaşık 200 kilometrelik bir çap içerisinde, bir daire içerisindedir. Bu dairenin içerisinde kalan Adana olur, Malatya olur veya başka bir ilde depremler yaşayabiliriz. Peki hangi fayda bu deprem yaşanır? Enerjisi birikmiş, tetiklenmeye hazır, deprem üretmeye hazır olan fay. Bu hangi faydır? Bunu bilemiyoruz. Bunu bilim bilmiyor. Yani hangi fayın ne kadar gerilim altında olduğunu bilemiyoruz. Bir tahminde bulunuyoruz. Ama artçılar bize bir ipucu veriyor. Artçıların kümelendiği yerler gelecekte büyük deprem üretecek olan yerlerdir. Bunlardan biri de Malatya'ydı. Şimdi de Adana tarafı bu konuda biraz riskli. Ama kesin Adana'da deprem olacak, şu büyüklükte olacak, şurada olacak demek mümkün değil. Ama deprem tehlikesinin Maraş depreminden sonra artmış olabileceğini söylüyor.
Şimdi bir görüntü geldi Sayın Bektaş. Şanlıurfa'da bir binada çökme diye geldi ama görme şansımız var mı acaba tam olarak görüntüyü? Biraz daha detaylı da konuşalım üstüne. Arkadaşlarımız da tam ekran yaptı. Öyle çok büyük bir hasardan bahsetmiyoruz. Çatılarında küçük çaplı çökmeler oluştuğunu görüyoruz sadece binanın. Sayın Bektaş, size bırakayım sözü. Özellikle bu görüntüler eşliğinde.
Şöyle bakın, depremin hasarı sadece büyüklüğüne bağlı değildir. Depremin hasarı deprem enerjisinin yayılma durumuna bağlıdır. Depremin oluştuğu yerde zemine bağlıdır. Birçok faktöre bağlıdır. Şimdi bazı aynı yerde deprem bir bina fazla hasar alır, bir yerde fazla hasar almaz. Depremin derinliği önemli. Deprem enerjisinin kat ettiği alanın jeolojisine bağlıdır.
Haliliye bu arada. Haliliye, evet, burası Haliliye. Buyurun lütfen devam edin.
Yani söylemek istediğim şu: deprem enerjisinin büyüklüğü sadece büyüklüğü hasarı belirlemez. Deprem kaynağından çıkan enerjinin dağılma doğrultusu, deprem enerjisinin derinliği, yani odak noktasının deprem kırılmanın olduğu yerin derinliği ve zemin parametreleri burada ve bir de binanın depreme karşı dayanıklılığı son derece önemli parametrelerdir. Dolayısıyla yalnız bizim bildiğimiz şu, <coughs> Orta Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da yapı stoklarımız zayıf. Neye göre zayıf? Batı Anadolu'ya göre zayıf. Bu neye bağlı? Bu sosyoekonomik koşullara bağlı. Umarız bu depremlerden sonra toplumumuz biraz daha bilinçlenir. Vatandaş, devlet işbirliği şart. Yani depreme dayanıklı binaların yapılandırılmasında, oluşturulmasında devlet vatandaş işbirliği şarttır. Her şeyi devletten bekleyemeyiz. <clears throat> Bu da mümkün değil. Türkiye'nin bütçesi bugün buna cevap vermiyor. Yani bugün en fazla deprem tehlikesinin, deprem riskinin olduğu İstanbul'da dahi biz kentsel dönüşümü tam olarak yapamadık. Burada devlet, millet işbirliği gerekiyor ama maalesef her şeyi devletten beklersek bugünkü devletin gücü de ortada, bütçesi de ortada. Deprem zararlarını azaltmak mümkün değil.